Büyük bir facia var yine ama fakat bunun farkında değiliz belki. Nedir? Kur'an-ı Kerim evet yırtılıyor, yere atılıyor, tepki gösteriyoruz. Göstermemiz lazım ama en az belki yüz senedir devletimizde Kur'an-ı Kerim'in ahkamı uygulanmıyor. yüz senedir Allah'ın bu kitabı Kur'an-ı Kerim hayatımızdan uzaklaştırıldı. Allah'ın kanunları olan bu kitap, buradaki bütün kanunlar kaldırıldı. Yerine Avrupa'dan alınmış olan İsveç'ten, Hollanda'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, İtalya'dan, Amerika'dan alınmış olan kanunlar getirilip Müslümanların devletlerinde uygulanmaya başlandı. Mahkemelerinde uygulanmaya başlandı. Allah'ın kitabı kaldırıldı. Kur'an-ı Kerim hayatımızdan kaldırıldı. Anayasamızda yok. Siyasetimizde yok, eğitimimizde yok, ticaretimizde yok, örf ve adetlerimizde yok, yaşantımızda yok. Kafirleri taklit ediyoruz. Kafirlerin kanunları bizlere dayatıldı ve bunun üzerine insanlar yargılanmaya başlandılar. Peki size soruyorum, bu yine Allah'ın kitabı, kitabına bir hakaret değil midir? Ve bu kısacası Allah'a hakaret değil midir? Yani bir nevi ey Allah sen bizim hayatımıza karışma. Senin kitabını kendi hayatımıza aktarmayacağız. Senin kanunlarınla amel etmeyeceğiz. Uygulamayacağız. Senin kanunlarını bir kenara koyacağız. Kitabını bir kenara koyacağız. Kafirlerden, Allah'a ortak koşan o kafirlerden kanunlarını alacağız. O domuz yiyen, aşağılık olan insanlardan kanunları alacağız, hayatımıza uygulayacağız. Bu anlamda değil midir? Kur'an-ı Kerim'in ahkamı iptal edilip yerine beşeri kanunlar getirilmesi bu anlamı içermiyor mu? Bu Kur'an-ı Kerim'e karşı bir saygısızlık değil midir? Bu Allah'a karşı, onun peygamberine karşı bir saygısızlık değil midir? Evet, saygısızlıktır. Çok açık bir saygısızlıktır. Ama maalesef bundan birçoğumuz gafil olmuş ve sanki hiçbir sıkıntımız yokmuş gibi yaşıyoruz. Yüz senedir Allah'ın kitabı kaldırılması sebebiyle yüz senedir Allah'ın kitabına hakaret ediliyor ve onun sebebiyle aslen Allah'a hakaret ediliyor. Onun dinine hakaret ediliyor. Rabbim bizleri uyandırsın. Rabbim bizleri hakkıyla dinine döndürsün. Rabbim bizleri hakkıyla Allah'a saygı gösteren, dinine saygı gösteren, kitabına saygı gösteren, Resulüne saygı gösteren, İslam'ın şiarlarına saygı gösteren kullarından eylesin. Hakkıyla dinini yaşayıp dini üzere vefat eden kullarından eylesin. Kafirleri, Allah düşmanlarını, din düşmanlarını kahru perişan eylesin ve Rabbim bizleri ve taksiratımızı affeylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.